Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere e, bir haftada nasıl immortal oldum, olurken neler yaşadım gibi <laughs> şeyleri göstereceğim. İyi ya da kötü, ben neler yaptım ya da Türk serverında neler yaşadım. Şöyle bu Diamond iki diyebilirsiniz. Bu yeni sezon. Geçen sezon oldum. Tarihleri göstereceğim zaten. Burada evet yükselmişim. on bir Ocak. Ee, şeye bakalım. Hesap yeni zaten. İlk maça baktığın zaman evet altı Ocak görünüyor. Doğru. altı Ocak görünüyor. Ya beş ya altı Ocak'ta başladım zaten ben bu hesabı kasmaya. Yani hemen hemen altı yedi günde Immortal oldu. Aslında üç günde Diamond oldu hesap. O şekilde video yapacaktım. Ama bu şekilde şekillendirmek istedim. Immortal oldum. Daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden şimdi videoya geçelim. Geçmeden önce bir like, bir abone olursanız çok sevinirim. Hadi geçelim.
Spike B'de düştü.
Merhabalar.
İleriyi tarıyorum.
Şahin kör oldu.
Kanka, kanka, alo.
Sıkıntı yok.
Kaçma kanka, bu turda iki vurdum, kaçma.
<laughs> Ben ben de iki vurdum kanka. Sırayla o zaman gel.
Sıkıntı yok kanka, gel altmış dokuz.
<laughs>
Düştü.
Ya ama arkası açıldı kanka, short açılıyor kanka.
Sessiz. Sessiz koyayım ya. Mute kardeşim yabancıya. Sana da mute, omuna da mute. Hadi oynayın.
Onunu
Kanka yapma, yanarız. Siz.
Jet B'ye gelsene kanka. Ben öyle okudum kanka, ondan Spike buraya getirdim.
Geliyor. Kaçın bence.
Okudum,
Keşke okumasaydın kanka, sayda girdik.
Yerde kal.
Yanlışlıkla ya Allah çarpsın yalan yere adam öldürdük.
Bir düşman kaldı.
Açma açma bolu, bekle. Ne yapıyor oğlum o? Aya Öldüm ben. Ölmemişim. Güzel. Arka. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Buraya çıkacak o.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Biri gitti.
Sağlam.
İyi uykular. Bir düşman kaldı.
Var ha. Kanka gene
Bitti, helal.
Oo! İstediğim vuruşa bak.
Kanka nereden biliyor?
Bir düşman kaldı.
Merhabalar.
Arkan açıldı, arkan Viper. Öldü. Lan kafamı kaşıyordum bir an, biliyor musun? Öldü operatör. O da öldü. Ölmeyin de.
Seni küçük sıçan. Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike bende.
Helal oğlum be.
Sal.
Temizlendi.
Ayakta kalan
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Kim vardı?
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
O P var bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Bir canı var lan onun Doğukan.
İyi uykular. Bir düşman kaldı.
Görüldüler.
Üç.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sol sol sol.
Helal lan sana.
Son oyuncu.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Bir düşman kaldı. Şansın yok. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal olsun.
Helal lan sana.
İyi ki ben varmışım, değil mi?
Kanka biz çıkalım.
Bıçaklayalım, bekle bekle. Bekle bıçaklayalım.
Kanka.